Ocak ayı 4. birleşimini açıyorum. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımıza vekaleten buradayım.
Mera vasfındaki taşınmazların tamamının otogar yeri yapılması için tescil işlemlerinin İmar ve Şehircilik Daire Başkanlığı tarafından yürütülmesi komisyonumuzca oy çokluğuyla uygun görülmüştür. Komisyon üyelerinden Fethi Yavuzel ve Naide Kılıç'ın şerhi bulunmaktadır. Alan Karaköprü ilçesi Yaylacık Mahallesi'nde otoyolun kuzey tarafında mevcut durumda imar planı yok. Buraya otogar yapılması amacıyla imar planı çalışması yapılıyor. Mera olduğu için Mera Komisyonu'ndan çıkarılması adına İmar Şehircilik Daire Başkanlığı'na yetki verilmesi komisyonumuzca oy çokluğuyla uygun görülür.
Otogarın bu bölgeye taşınmasını biz kabul ediyoruz da mera alanı olarak başka bir yer tayin edilemedi mi veyahut da mera alanı değil de başka bir alan bulunamadı mı?
Ulaşılabilirlik açısından uygun olarak bu alanın seçildiğini biliyoruz. Bu sebeple yer seçilmiştir. Alternatif bir alan çevrede, yani hem kamuya ait olması hem de başka bir vasfı olmasına yönelik bir alan tespit edilememiş. Bu sebeple bu alan seçilmiş.
Sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, çekimserler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Hepinize teşekkür ediyorum. Meclis toplantılarına yarın devam edilmek üzere bugünkü toplantıyı sonlandırıyorum. Hayırlar.